Evet arkadaşlar, bugün yeni bir video ile yine karşınızdayım. Arkadaşlar, bugünkü videomun konusu şu. Arkadaşlar yani üstünden biraz geçmiştir, futbolcu kartı videosu çekmiyorum. Bugün arkadaşlar yine gördüğünüz gibi futbolcu kartlarım burada. Yeni kartlar aldım. Yeni kartlarımı size göstereceğim. Arkadaşlar, kanalımı beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, bugün yine dediğim gibi futbolcu kartı videosu çekeceğiz ama yeni yeni futbolcu kartlarını çekeceğim. Birkaç gündür video çekmiyorum. Yani bildirim videoları şeyinden başka, yani böyle şey videolarından, böyle bilgi videolarından başka. Ama bugün futbolcu kartı çekeceğim. Her zaman olduğu gibi hep benim sevdiğim şey futbolcu kartı. Arkadaşlar, aralarında şu anda benim istediğim böyle size göstermek kartlar var. İstediğim böyle. Onları şimdi size göstereceğim. Aralarında bazı yeniler var. Sadece şu elimde gördüğünüz heavy topu, şu kartları. Bu kadar kartı size göstereceğim. Şöyle işte içinde biraz daha var. Sadece bunları göstereceğim. Çünkü bunlar daha yeni geldi. Attila Szalai Fenerbahçe'de oynuyor arkadaşlar. 79'luk kart. Şöyle size göstereyim. Arkadaşlar, Bakasetas 81'lik kart. Trabzonspor'da oynuyor. Arkadaşlar, Nijeryalı Osimhen 85'lik. Bu da yeni çıktı. Öbür videolarımda vardı ama bu da bir tane daha çıktı. Yeni olan. Bu gösterdiklerimin hepsi yeni. Rummenigge bir tane daha çıktı. 92'lik. 86'lık Vlahovic. Rashford 91'lik. Bu da yeni çıktı. Rafael Leo. Aynısından bir tane daha vardı. Gerrard 95'lik. Jamal 91'lik. Joan Pedro Fenerbahçe'de 85'lik.
Ansu Fati 95'lik. Dzeko 89'luk. Ve son iki tane King Fenerbahçe'de 80'lik ve Danjuma 93'lük. Arkadaşlar, bunlar yeni kartlarımı size gösterdim. Yeni kart açılımım olursa yine size paylaşacağım. Arkadaşlar, bunlar yeni kartlarım dediğim gibi. Öbür kartlarımı da şey yaptım. Biraz daha geliştirdim. Şu ana kadar bu size en son ilk videomda dediğim gibi birkaç tane az kartım vardı. Şimdi 96 tane kartım var. 100 kart yapmayı düşünüyorum. Bir 4 kart daha yapıp. Arkadaşlar, eski kartlarım kadar olacak. Eskiden de kaybettiğim kartlarım kadar. Çok mutluyum şu anda 96 tane kartı yaptığım için. Yani o kadar şey. Yani seviyorum ben bu kartları ya. Futbolcu kartları benim çok hoşuma gidiyor. Kanalı beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine yeni gelişimler olursa sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.